Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün her eve illaki lazım olan dahice icatlara bakacağız. Adamlar öyle bir icatlar geliştirmişler ki gördüğünüz zaman oha diyecek kadar icatlar yapmışlar yani. Ben şöyle bir iki bir izledim, bir baktım şöyle bir. Cidden yani video efsane olacak. O yüzden mutlaka sonuna kadar izlemeyi ve tabii ki de like atmayı unutmuyoruz. Like atmayan zaten bizden değildir, ayıp eder. Videomuza like atmayan bizden değildir, ayıp eder yani. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum videoya. Evet, bakın burada ilk başta bize bir kılıf karşılıyor. Bir iPhone kılıfı. Ama sadece keşke iPhone kılıfı olarak kalsa. Görüyor musunuz? Adam içine her şeyi koydu. Bu ne? He, şu saklama kaplarının dökülmemesini bak. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir icat. Harbiden ilk gördüğümde oha dedirten icatlardan biri bu da. Bunu gördüm. Bak bunu gördüm. Bu cidden benim arabaya da <laughs> lazım. Cidden benim arabaya bile lazım bu. Abi bütün her şeyi çekebilir mi bir şey ya? Bütün tozları falan çekiyor hepsini. Aa şey. Kumaş aşağı doğru inmiyor bak. Bu da güzelmiş. Bu arada bu serinin ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız videoya artı 500 like bekliyorum. Yani güzel bir ilgi gelirse tabii ki de devamını getiririm arkadaşlar. Oha lan, televizyonu bile tutuyor. Neymiş bu? LED. LED döşüyor şimdi. Ama nasıl bir LED? Aa şey LED'lerden. Oynar LED'lerden sanırım. LED mi bu, ne ya? LED gibi bir şey ama. LED değilmiş. Oo, bu cidden güzelmiş lan. Annem alsa ne kadar mutlu olur. Kesin mutlu olur ha. Abi bir şey değil mi? Rahatlatıcı video gibi değil mi sizce? Böyle rahat bir şekilde sürüyor ya duvara falan. Ben böyle içim bir hoş oluyor ya. Benim bir hoş oluyor bir benim içim. Bu ne? Has. Çok iyi lan. Aa bu çok iyiymiş lan. Diş macunun altına falan böyle. Ha bu da şeyleri vakumluyor. Poşete koyduğunuz şeyleri vakumluyor böyle. Lan para gidiyor. 100 dolar mı lan o? Bana ver. Çok değişik icatlar da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O ne, patates mi? Bir dakika, şimdi ne yapacak? Ha, bütün poşetleri oraya koyuyor. Ha, yer kaplamıyor. Çektikçe geliyor. Güzel bir icatmış bak, bunu beğendim. Bu videoyu keşke böyle anneme falan izletsem. O daha mutlu olur yani. <laughs> Bütün hep ev hanımlarıyla ilgili falan şeyler var. iPhone'ları oraya koyuyor.
Tamamen abi tamamen çok iyi ya. Bütün ihtiyaçlarınızı hepsini buraya koyabilirsiniz. Gördünüz mü? Evet, başka bir videomuza geçtik. Bakalım bu videomuzda nasıl bir icatlar bizi karşılayacak. Çok büyük bir şey çıkarttı yalnız ama bu ne? Ha, oha, şarj makinesi ama nasıl güzel. Kanatlanabiliyor lan. Hiç kanatlanan bir şarj aletim olmamıştı benim. <laughs> Falan. Ha, temizlemek için. Ha. Ne kadar güzel ya. Tam ev hanımlarını ilgilendiren bir video. Kesinlikle. Bu neymiş bakalım. Telefonunuzun arkasına koyuyorsunuz. Aa, oğlum bunu bana alın ya. Oğlum bu çok iyi. Balık gözü falan koyuyor. Çok güzel ya bu. Bunu da istiyorum. Oğlum buradaki bütün icatların hepsini <laughs> istiyorum ben. Çok iyiymiş ya. Bu arada en çok beğendiğiniz icatın video dakikasını yorumlara yazın yani. Bakayım ben siz hangisini beğendiniz. Aa, bu da güzelmiş lan. Oğlum hepsi çok güzel lan. Hiç görmemiş gibiyiz. <laughs> Aa, bunu biliyoruz. Bu Türkiye'de de var. Bu ne? Ha, telefonunuzun arkasına koyuyorsunuz. Ora ne? Aa, çakmaklık. Ora çakmaklıkmış. Siktir. Çok iyi bu. Bu çok çok iyiymiş lan. Abi yazıcı görevini yapıyor. Çok beğendim ya. Ya keşke hepsi benim olsa. Falan. Musluğu açıyor abi, dolduruyor ya. Aa, küçük şey. Küçük çamaşır makinesi. İçindekini temizliyor. Vay, makyaj malzemeli. Kızlar, kızlar görün bak kızlar. Kızlar görün kapın. Gördünüz mü? Nasıl hemen böyle makyaj malzemeleri düzenledi. Bu ne? Şarj aletiyle ilgili bir şey. Abi çok iyi değil mi? Ha, temassız şarj özelliği. Aa, bir şey seçerken flash da tutuyor. Oğlum adamlar yapıyor ya diyecek kadar var değil mi arkadaşlar? Yani cidden var. Abi. Ulan adamlar artık çorabı ayağımıza elimize koymadan sokabilecek yani. Neredeyse. Oha, bu şeydi Rolls Royce'un falan da sanırım aynen. Ya bunu çok gördüm ya. Bu çok vardı. Sağlıksız bence bunlar.
Ya bu güzelmiş bak. Annem görmesin bunları. Annem görmesin. İster sonra benden. <laughs> Görmesin ha. Harbiden çok kullanışlıymış lan. Bu ne abi? Lan kağıdı attı içine. Ana! Aa, kağıdı atıyor. Kağıdı yakıyor. İçinden bir açıyorsunuz, mısırla beraber çıkıyor. Çok iyiymiş lan. Bu ne? Ha, bir terlik var. Aa, üstüne bir şey döküldüğü anda. Oğlum çok iyiymiş lan. Askılığa bak. Böyle askılıklar lazım zaten abi. Kırılmıyor etmiyor. Su bile taşıyabiliyorsun ya askılıkla, daha ne olsun. Yani. Her abi masaya bak. Vay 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 vay. Elin adamı yapıyor birader ya. Biz de anca böyle ağzımız açık izliyoruz. Vay vay vay. <laughs> Bu ne? Ha, saçlarını bununla şey yapıyor. Of, bu çok iyiymiş. Bro, kesinlikle bunu bana getir ya. Bu bana çok lazım ya. Masa çok yer kaplıyor. <laughs> Bunu getirin oğlum bana. Bu çok iyiymiş lan. Abi mükemmel bir şey lan harbi. Arkadaşlar şu videoyu beğenin. Şu videonun ikinci bölümünü çekelim yani, anladınız mı? Çünkü ben yeni yeni icatlar görmek istiyorum. Şu videonun beğenin, aşağı taraftan bir yüksek bir like sayısı gelsin ki ben de ikinci bölümünü çekeyim. Çünkü çok hoşuma gitti. Çekerken bile ben çok mutlu oldum yani. Aa, içli dışlı temizleme yapıyor. Ben böyle küçüklüğümde görüyordum, kadınlar cama çıkmış böyle camı içten temizliyordu ama bakın mesela bu icat çok iyi yani. Bunu görmüştüm sanırsam. Ha evet, bunu gördüm. Aynen, oraya su değmiyor mesela. Bunu gördüm ya. O nasıl ev temizleme lan öyle? Öyle mi temizlenir? Heh, bununla temizleyeceksin.
Sadece para falan atıyor lan içine. Kitaplarını koyuyor. Oturuyor. Ve bunları yapanlar kim biliyor musunuz arkadaşlar? Çinliler. Adamlar Çin malı falan yapıyor ama adamlar üretiyor abi. Baksanıza. Adamlar üretiyor yani. 10 numara bir şey yapmışlar yani. Adamlar yapıyor. Keşke biz de böyle üretebilsek, yapabilsek ama yok. Yapamıyoruz yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi yapılan en dahice icatları izledik. Yani ben cidden çok beğendim. Bu videoyu beğenin dediğim gibi ki beğenin ki ikinci bölümünü çekeyim ben. Çünkü yeni yeni icatlar böyle izlemek hem sizin hoşunuza gider hem de benim hoşuma gider. Yani izlediğimiz kadarıyla. Kendinize iyi bakın. Kanala mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun ki şu yanındaki bildirim işaretini açın ki böyle güzel videolar attığım zaman siz de videolarımdan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın mutlaka. Bakın benimle kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.